Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bugün size eşkenar dörtgeni tanıtacağım. Eşkenar dörtgenin özelliklerini verip bunlarla ilgili örneklerini çözeceğiz inşallah. Eşkenar dörtgen neymiş bakalım, bunu tanıyalım. Birinci kısımda ne var? Diyor ki paralel kenarın daha özel bir halidir. Yani paralel kenarın bütün özelliklerini gösterir, ekstra daha fazla özellikler de gösterir. Paralel kenarın olayı neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Bunun bütün kenarları birbirine eşit. Paralel kenarın karşılıklı açıları eşitti. Bunun da karşılıklı açıları eşit. Paralel kenarda da şu ikisini toplayınca 180 oluyordu. Bunda da şu ikisini toplayınca ne oluyor? Yine 180 oluyor. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar paraleldi. Bunda da karşılıklı kenarlar paralel. Gördüğünüz gibi paralel kenarın bütün özelliklerini gösteriyor. Üstüne daha fazla özellikler gösteriyor. Yani bu onun daha özel bir hali. Evet, ikinci kısımda ne var? Karşılıklı açılar eşittir. Paralel kenarda da vardı bu. A ile C eşittir. B ile D eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve bütün kenarları eşit uzunluktadır. Bakın bütün kenarları eşit olduğu için zaten ismine biz ne demişiz? Eşkenar dörtgen demişiz gençler. Devam ediyorum. Köşegenler açıortaydır. Bakın paralel kenarda böyle bir özellik yoktu. Paralel kenarın köşegenleri açıortay değildi. Bunun köşegenleri ne yapıyor? Çıktığı açıyı iki eşit parçaya bölüyor. Köşegenler açıortaydır. Birbirlerini ortalarlar ve dik kesişirler. Bakın dik kesişme özelliği eşkenar dörtgende, deltoidde ve karede var. Diğerlerinde yok. Arkadaşlar gördünüz mü? Köşegenler nasıl kesişiyor? Köşegenler dik kesişiyor. Başka hangilerinde var? Bu karede var, deltoidde var. Diğerlerinde köşegenler dik kesişmez. Evet, köşegenler hem açıortay hem birbirini bakın ortalıyor. Gördünüz mü? Şu parça şu parçaya, bu parça bu parçaya eşit. Hem de dik kesişiyor. Aynı şekilde A ile B'nin toplamı 180. A ile D'nin toplamı yine ne olur? 180 olur. Zaten bu paralel kenarda da olan bir özellik. Bakın bütün özelliklerini işte ne yaptım buraya yazdım. Sen bunu iyi tanırsan, özelliklerini iyi bilirsen eşkenar dörtgenden soru kaçırman mümkün değil. Devam ediyorum. Peki kardeşim bunun alanı nasıl bulunuyor? Alanını iki şekilde bulabilirsin. Paralel kenarda olduğu gibi kenar çarpı o kenara ait yükseklik alanı veriyor. Neymiş? Kenar çarpı o kenara ait yükseklik. Ya da bunun köşegenleri dik kesişiyor ya. Köşegenleri dik kesişen her dörtgendeki alan formülü aynıdır. Bakın bir daha söylüyorum. Bir dörtgenin köşegenleri dik kesişiyorsa alanını şöyle bulabilirsin. Köşegenler çarpımının neyi? Köşegenler çarpımının yarısı. Bakın alanı iki şekilde bulabiliyoruz. Kenar çarpı yükseklik ya da köşegenler çarpımının yarısı. Çevre zaten malum. Bir kenarına A dersen çevrede ne olur? Çevresi de 4A olur. Şimdi bakın bu bilgilerin ışığında örneklerimizi çözeceğim. Çok dikkatli takip ediyorsunuz.
Şekil neymiş? Şekil 1 eşkenar dörtgen. Buna göre şurası 50 olduğuna göre alfa nedir diye soruyor. Bakın bu soruyu 2-3 değişik yoldan çözebilirsin. Bir tanesini ben size göstereyim. Şimdi gençler burası 50 ise Z kuralından, bakın Z kuralını hatırlıyor musunuz? Açılar konusunda var. Gördünüz mü şu Z harfini? Z'ni gördünüz mü Z'yi? Z'de şu açının da ne olması lazım? 50 derece olması lazım. İkisi de nedir? 50. Ve de ne demiştik biz? Eşkenar dörtgende köşegenler neydi? Açıortay. Yani burası 50 ise kardeşim şuranın da ne olması lazım yine? 50 derece olması lazım. Çünkü köşegenler açıortay olmak zorunda. Neydi? Eşkenar dörtgende. 50 50 daha ne yaptı? 100. 100'ü tamamla 180'e. Ne kaldı buna? 80 derece kaldı. Bakın buradan basit bir şekilde yaptınız. İkinci yol ne? Hocam bir yoldan daha göster. Olur. Kardeş bu açıortay dedik. 50 ise 50 ya. Burası ne yaptı? D açısı 100. Ne demiştik biz paralel kenarda veyahut da eşkenar dörtgende? Şu ikisinin toplamı ne yapar her zaman? Şu ikisinin toplamı 180 derece yapar. 100 ile neyi toplarsan 180 olur? 80'i. İşte cevabımız 80. Bakın iki farklı yoldan çözdüm size. Evet, ikinci örneğimize bakıyoruz. Şeklimizin eşkenar dörtgen olduğunu söylüyor ve AC'nin açıortay olduğunu vermiş. Niye açıortay? Çünkü bu köşegen kardeşim. Köşegen ne demiştim? Köşegen açıortay demiştim. Dolayısıyla şu iki açının ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Çünkü eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine eşit. 2 alfa eksi 20 eşittir alfa artı 10 diyorum. Bilinenler bir yana, bilinmeyenler bir yana. Alfa buraya eksi alfa olarak geçti. 20 diğer tarafa artı olarak geçti. Bakın alfa kaç derece çıktı gençler? Alfa 30 derece çıktı. Cevabımız 30. Devam ediyoruz. Evet. ABCD eşkenar dörtgenmiş. Buraya alfa demiş. Kardeşim ne dedim ben size? Köşegen ya. AC köşegen. AC köşegen olduğu için şu açıyla şu açının ne olması lazım? Birbirine eşit. Aynı şekilde şunlar da birbirine eşit. Yani sen buraya K, K dersen şurası 2K yaptı ya. Şu yan tarafından ne olması lazım? 2K olması lazım. Karşılıklı açılar madem birbirine eşitse burası 2K ise alfaya da 2K diyelim. Hemen yanında ne olması lazım? Yanındaki açının da yine 2K olması lazım. Çünkü köşegen açıortaydır. Bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. Şimdi artık K, M her şey ortaya çıktı. Şimdi şu üçgeni gördünüz mü? Gördünüz. Bu üçgende iç açıların toplamı kaç derece yapar? 180. 2K artı K artı 120 eşittir 180 derseniz 3K artı 120 180 yapar. 120'den kurtulalım. Diğer tarafa postalayalım onu. Burada ne kalır? 60. 3K 60 ise 1K ne yapar? 60 bölü 3'ten 20 yapar. Ama ben K'yı istemiyorum. Alfa'yı istiyorum. Alfa'ya kaç K demiştim? Alfa'ya 2K demiştim. 2 çarpı 20'den bu da ne yapacak gençler? Bu da 40 derece yapacak. Gördünüz değil mi? Alfa 40 derece. Bunu unutmayın bak, köşegen neymiş köşegen? Açıortay. Yani şu açılar eşit. Şu açılar yine bunlarla birbirine eşit. Değil mi? Devam ediyoruz. Şimdi ABCD eşkenar dörtgen demiş. DC ile CED birbirine eşittir demiş. Yahu kardeş, şimdi bununla bu birbirine eşitse şekil bir eşkenar dörtgen değil mi? Aynı sembolü şuraya da koyabilir miyim? Aynı sembolü buraya da koyabilirim değil mi? Ve bakın şu üçgen nasıl bir üçgen çıktı? Bu üçgen gençler bakın ikizkenar üçgen çıktı, gördünüz mü? Şu ECB üçgenimizin ne olması lazım? ECB üçgenimizin ikizkenar üçgen olması lazım. Bakın unutmayın bunu. Kontağı nasıl kurduğumu gördünüz mü? Şuna iki sembol koymuş. Aynı sembolleri koymuş. E kardeşim bu eşkenar dörtgen olduğu için aynı sembolü ben şu CB'ye de koyabilirim. Ve elde ettiğim bu ECB üçgeni ikizkenar üçgen çıkar. İkizkenar üçgenin taban açıları aynıdır. Şimdi gençler şurası 65 ya. Z kuralından açılarda bunu gördük. Şuranın da ne olması lazım? 65 olması lazım. Bak Z harfini ben size göstereyim. Gördünüz mü Z harfini? Bak Z, işte Z'nin, çünkü Z'nin üst ve alt çizgisi birbirine paralel. Açılar konusunda var bu. 65 ise burası 65. E bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar. E buranın da ne olması lazım gençlik? Buranın da 65 olması lazım. İkizkenar üçgenin özelliği bu. 65 65 daha 130. Tamamla 180'e ne kalır buraya? Buraya 50 derece kalır. Şu açı kaç derece yaptı? 65 50 daha 115 yapar. E kardeşim karşılıklı açılar birbirine eşit değil mi? Eşkenar dörtgende böyle bir özellik yok mu? O zaman burası 115 ise alfanın da ne olması lazım? 115 derece olması lazım. Devam ediyorum gençler. ABCD eşkenar dörtgen olduğuna göre alfa nedir? Ya arkadaş köşegenleri görüyorsunuz mu? Eşkenar dörtgenin köşegenleri nasıl kesişiyor? Dik dik. Bak nerelerde var bu dik kesişme? Eşkenar dörtgende var. Karede var. Bir de deltoidde var. Bunların köşegenleri ne yapar? Dik kesişir. E burası 90 ise zaten alfa ortaya çıktı. Neden?
90'a bakın iç açılarının toplamı 180 olacak ya. 180'in 90'ı burada. Şu ikisinin toplamı da 90 olmalı ki 180 olsun. 90'dan 25 çıkarsa ne kalır geriye? 65 derece kalır ki alfanın ne olması lazım? 65. Hocam başka yoldan çözülür mü? Çözülür. Ne yaparsınız başka yoldan? 25 ise 25'tir. Alfa ise alfadır. Ve şu ikisinin toplamı 180'dir. 25 25 daha 50. Alfa alfa da 2 alfa. 50 artı 2 alfa 180 ise 2 alfa 130 değil mi? 50'den kurtuldun. 130 da 2'ye bölersen alfa ne çıkar? 65 derece çıkar. Dolayısıyla burada alfamız ne olacak gençler? Alfamız 65 derece olacak. Evet. Şöyle yapalım. Kağıdımız oynadı. Devam ediyoruz şimdi. ABCD eşkenar dörtgen, BEC eşkenar üçgen. Bak şimdi bak. Şu şekilde eşkenar dörtgenmiş, tamam mı? Şu da eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgen olduğu için şu parça şu parçaya eşit. Bir de bu parçaya mı eşit? Aynı sembolü ben bu şekilde eşkenar dörtgen olduğu için buraya koyabilir miyim? Bakın şöyle bir üçgen var. Gördünüz mü bu üçgeni? Bu üçgen nasıl bir üçgen oldu? İkizkenar bir üçgen oldu. Niye? AB uzunluğuyla BE uzunluğu birbirine eşit. İkizkenar üçgen olduğu için şu açının da ne olması lazım? Bu açının da yine alfa olması lazım. Şimdi devam ediyorum. Eşkenar dörtgen ya bu. Karşılıklı açılarının eşit olması lazım. Burası 70 ise kardeş, şurası da 70 olacak. Bu da eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgeninde her bir iç açısı kaç derece? 60 derece. Gördünüz mü üçgenimizi? Üçgenin alfa alfa şu açısı da kaç yaptı? 70 60 da 130 yaptı. Bunun da iç açılarının toplamı 180. Alfa alfa da 2 alfa artı 70 60 da 130 eşittir 180 dedim. 130'dan kurtuldum. Eksi 130 olarak geçti. Burada ne kaldı? 50. 2 alfa 50 ise alfa 50 bölü 2'den ne çıkacak? 25 derece çıkacak. Evet, devam ediyoruz gençler. Alfamız 25 derece. Evet. Şöyle son bir örneğimiz kaldı. Evet, afilli bir örnek koyduk son örneğimize. Bakalım, diyor ki ABCDE düzgün beşgen. Düzgün beşgen demek ne demektir? Bütün kenarları birbirine eşit demektir. Şu da eşkenar dörtgenmiş. Yine bunun da bütün kenarları neymiş? Birbirine eşit. Bakın aynı uzunluktaki kenarlara aynı sembolü koydum. Ana bir de baktım ki şu DCG üçgeni nasıl bir üçgen çıktı? İkizkenar. İkizkenar üçgen olduğu için taban açıları aynı olacak. Yani şuranın ne olması lazım? Buranın da alfa olması lazım. Ve de gençler şimdi çok dikkatli izleyin beni.
Şimdi burası 38 derece ise şurası ne olur? Şurayı bulalım. Şimdi şu ikisinin toplamı 180 yapmaz mı? Eşkenar dörtgenin böyle bir özelliği yok mu? Şu ikisinin toplamı ne yapacak? 180. 180'den 38 çıkartırsanız ne kalıyor geriye? 142. Şurasını bulduk. Şurası 142. Peki şurayı nasıl buluruz? Ya düzgün beşgen diyor. Düzgün beşgenin bir iç açısı nasıl bulunur? Bakın size bunu da öğretmiş oluyorum ha. Çokgenler konusu bu ha. Şimdi bak. Önce sen ne yap? Bunun bir dış açısını bul. Bunun bir dış açısı, dış açılar toplamı ne? 360. Kaç tane dış açısı var beşgen olduğu için? 5 tane. 360'ı 5'e böldüğünde bir dış açısı kaç derece çıktı? 72. Bir dış açısı 72 ise bir iç açısını nasıl bulursun? 180'den 72'yi çıkartırsın. Niye? İç ve dışın toplamı her zaman ne yapar? 180 yapar. Dolayısıyla iç ne çıktı? İçi de 108 derece çıktı. Yani şurası 108 derece. Peki artık şurayı bulabilir miyiz? Buluruz. Niye? Çünkü şu üçünün toplamı 360 yapacak. Ne yaparım ben? Şu ikisini toplayıp 360'tan çıkartarak nereyi bulurum? İşte bu açıyı bulurum. Şimdi 108, 108, 142 daha. Ne yapar gençler? 250 yapar. 360'tan da 250'yi çıkartırsak değil mi? 360'tan 250'yi çıkartırsak ne kaldı buraya? Şuraya 110 derece kaldı. Bakın burası 110. Alfa, alfa 110. Üçünün toplamı ne yapacak? 180 değil mi? O zaman ne yaparız? 180'den 110'u çıkartıp 2'ye böleriz bir alfayı bulmak için. Neden? 2 alfa ile 110'un toplamı 180 değil mi? Ne yapacağım? 180'den 110'u çıkartıp bunda ne yapacağım gençler? 2'ye böleceğim. 70'i de 2'ye bölerseniz ne çıkar? 35 derece. Bakın gençler, bu sorunun içerisinde her şey var. Her şey var. Evet, videomuz devam videosuyla devam edeceğiz. Bu videoyu şimdilik burada bitiriyoruz gençler.